Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok Soru Cevap YouTube kanalına hoş geldiniz. Astrolog Aslıhan Ünal'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey.
Dünya yine yanıyor. Çok olay var. Hepsini soracağım ama kritik tarihlerle başlayalım. Yani önümüzdeki, şimdi biz bu kaydı bayramda çekiyoruz ama önümüzdeki haftadan itibaren Jüpiter Yengeç'le başlayan süreçte neler olacak hocam?
Jüpiter Yengeç aslında güzel bir süreç. Daha önce hep geçen senenin son aylarından beri vurguladığımız Jüpiter Yengeç çünkü nispeten yücelimde olduğu, güçlü olduğu, sağlıklı çalıştığı bir evde. Fakat geçmiş Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı göstergelerinde Türker Bey, Jüpiter'in bir burçtaki Satürn'le kavuşumlarında savaş tetiklenmiş. Neptün-Satürn kavuşumlarında savaş tetiklenmiş. Bunlar ama dünya savaşları, yani tarihe girmiş savaşlar. Şimdi gökyüzünde bu yaz özellikle bazıları bir dönüşümlü geçecek. Retro yaparak tekrar kendi gezegenine gelecek. Yani tam o döngünün oturması 2026'nın Şubat'ı. Ama bu yazda bunun bir ön gösterimi olacak. Bu yaz geçen bu bütün jenerasyon gezegenler, işte Neptün Koç, Satürn Koç, ikisi zaten tam kavuşumda. Uranüs İkizler, tekrar Plüto Kova. Plüto Kova'yı zaten uzun uzun videolarda anlatmıştık. Bu bütün ağır ve jenerasyon gezegenlerin ilk kez eş zamanlı tek senede buluşması çok dikkat çekici oluyor. Yani buna benzer göstergeler tabii ki olmuş. Astrolojik olarak bütün kadim astrolojik külliyatlarda da bunun benzer örnekleri defalarca var.
Hı hı.
Fakat burada ısrarla önemsediğimiz nokta bütün jenerasyon gezegenlerin aynı sene eş zamanlı adeta böyle bir dişlinin parçaları gibi şak diye oturması. Bu beni endişelendiren bir durum açıkçası.
Ne olabilir? Endişelendiriyor. Neden endişelendiriyor?
Türker Bey, bu kombinasyonların birisi gerçekleştiğinde, mesela Neptün-Satürn olduğunda, Neptün-Satürn Koç'ta değil de başka bir burçta daha önce birleştiğinde Bolşevik isyanı olmuş. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, suikastler, özellikle Kennedy suikastı 1963. 61-63 çok kritik zaten bu göstergeler ışığında. Berlin Duvarı'nın inşası da buna bağlanıyor tam o göstergeler varken. Yani bu tarihte Kore Savaşı. Kore Savaşı yine Neptün-Satürn kavuşumlarında oluyor. Bir de üstelik şimdi Plüto Kova. Zaten Plüto başlı başına Fransız ihtilali, devrimler, halkın ayaklanmaları dedik. Tarihte tekrar Plüto kontakları, Plüto'nun gezegen değiştirmesi. Çünkü bunlar, şöyle anlatayım. Her yıl değişken değişken kendini gösterebilen konumlar değil. Birisi Plüto 20 yıl kalıyor. Neptün takriben 28,5-30 yıl kadar kalıyor bir burçta. Satürn 2,5 yıl, bazen 3 yıla yakın kalıyor retrolarıyla. Uranüs 7 yıl kalıyor. Bu kadar yavaş hareket eden gezegenlerin aynı sene içinde 2026'da hepsinin dişli gibi gezegen değiştirmesi, bu gezegenlerin burç değiştirmesi Daha önce o tarihe geçen savaşların birkaç üst oktavında olaylar olacağını gösteriyor. Yani tekli kombinasyonda İkinci Dünya Savaşı tetiklendiyse bu kombinasyonun şimdi 1, 2, 3 ayağı var. Burada acaba ne tetiklenebilir?
O zaman diyorsunuz ki yani öyle bir döneme giriyoruz ki endişeliyim. Karışıklıklar olabilir, savaşlar olabilir. İyi bir yere gitmiyoruz, o kesin.
İyi kötü gibi değil Türker Bey ama ben bunu her yerde artık belirtmeye başladım. 2025 taban bu olacak olaylara zemin hazırlama senesi. Çünkü yorumlarda ben okuyorum her sene için astrologlar zorlu diyorlar ama filan diye yazmışlar. Evet zorlu, iyi, pek çok gündem her yıl oluyor. Bu 2026 gündemi olağanüstü bir gündem. Bu jenerasyon gezegenlerin üçünün eş zamanlı burç değiştirmesi. Gökyüzündeki tutulmalar, Koç'tan geçen balık başak tutulmaları. Hepsinin 2026 Şubat'ında bir anda gündeme gelmesi demek. Ben şöyle bunu açıklıyorum Türker Bey. 2026 başlangıç yani giriş, 2027 gelişme, 2028 sonuç, 2028-2030 bağıra bağıra yeni dünya düzeni. Sarkarsa 2032, ben 2032'yi astrolojik öngörü olarak o kadar sarkmayacağını görüyorum. Hep 2028'de tamamlanıyor gibi. Ama kendi takvimleri 2030 olduğu için biraz orada açıkçası bir handikapa giriyorum. Fakat bu yeni dünya düzenine yetiştirmek ister gibi adeta ve bu savaşlar çok hızlı alevlenip çok hızlı yok olacak. Çok hızlı birkaç ülkeyi içine çekebilir. Ben bu gündemle ilgili kendi ülkemizde bir uyarı yapmak istiyorum. Burada Türker Bey şöyle bir konum var. Bizde 3 cephe sıkıntılı görünüyor. Şöyle 2026 Şubat sonrası için söylüyorum şu an. Bu jenerasyon gezegenlerine bağlı kontakların 2026 Şubat'ta bize ne yapabileceğini söylüyorum. Ege, Girit ve Kıbrıs, özellikle Kıbrıs. Kıbrıs'ı acayip konuşacağız 2026-2027. Bu ikisi üçü buraları biz çok rahat atlatabiliriz. Çok rahat bunlarla ilgili bir çözüm bulabiliriz. Fakat İran'dan başlayan bir savaş lokal kalmayacak. İran'dan başlarsa bizi içine çekecekler. Ben açıkçası en çok en çok korktuğum gösterge yaklaşık 6-6,5 aydır kesintisiz İran haritalarına çalışıyorum. İsrail, İran şu ara zaten özellikle daha dış politika, dış ülkeler. İran'daki savaş bizim için de sıkıntı yaratır.
Depremsellik açısından ben az önce Girit, Akdeniz, Kıbrıs deyince depremsellik açısından bir şey söyleyeceksiniz gibi geldi aynı zamanda.
Depremsellik de olabilir. Ben orada ülkemizin böyle telakkuza geçtiği, bir SOS verdiği bazı tarihler var. O tarihlerinde Akdeniz'de iki yer, Kıbrıs. Ama Kıbrıs daha savaşa yatkın şeyler de gösteriyor Türker Bey. Çok enteresan. Kıbrıs ve Ege'deki bir durumda biraz daha sanki çünkü ben geçen sene Aralık ayında yaptığımız yayında sizinle Bu sene bizim ülkemiz için şu önemli demiştim. İktidar ve ana muhalefet partisi. Ana muhalefet dördüncü evimiz. Ana muhalefet partisiyle ilgili sorunlar olabilir, gözaltılar olabilir, şu bu olabilir. Daha geçen sene Aralık'ta bunlardan bahsetmişiz.
Evet, evet.
Ve bunlar, hatta ben orada işte ayaklanma olsa bile siz iç savaş ya da ayaklanma olur mu demişsiniz. Çok ponçik bir şekilde atlatırız. Bütün işte takipçilerim ponçikle ilgili bir şeyler yazmış. Kolay atlatıldı. Nispeten dünya basınına güzel bir örnek olduk. Çünkü bizim ülkemizde 4-10'u yönetiyor. Hala 4-10'dan 2 tutulma alacağız. 4-10 vatan bütünlüğü demek. Beni korkutan bu. Yani 4. ev evet ana muhalefet, 10. ev iktidar partisi, Cumhurbaşkanı, ülkenin tepesindeki kurum, en üst kurum. Bu ikisinin kendi iç gündemleri zaten olabilir. Siyasi gündemler, genel başkan değişiklikleri, onlar bunlar. Fakat 4. ev temelde de vatan demek, sınırlar, sınır bütünlüğü, kendi yerel halkının güvenliği, halk güvenliğinin korunması. Burada bir tekrar tutulma aksına gireceğimiz için 7 Eylül 21 Eylül arasındaki tutulmalar kendi ülkemiz için 4-10 aksında olacak. Eğer ki bu aralarda bir de jenerasyon gezegenlerinden kontak alırsa maalesef buraları biraz farklı bir sıkıntı olarak yorumluyorum.
Ama ana muhalefetle ilgili söylemleriniz gerçekleşti. Onu da bir not olarak söyleyelim yani. Bundan sonraki süreç için beklentiniz ne biraz?
Bundan sonraki süreçte ana muhalefet için tekrar 7-21 Eylül tutulmaları, özellikle 7 Eylül Balık'ta, 21 Eylül Başak'ta, Başak tutulması onlarla alakalı 4. ev. İlk tutulma tepede Cumhurbaşkanlığı ile alakalı. Şimdi bu sefer aks terse dönüyor. Mart'taki tutulmalarda güneş tutulması iktidar partisindeydi. Ay tutulması ana muhalefet partisindeydi. Ay tutulması gündem kapanmaları, bazı şeylerin ifşalanması, sırların ortaya dökülmesi, halkın sağduyusu, bunları tetikleyen durumlar. Şimdi güneş tutulması ana muhalefette olacak. Ay tutulması tepede iktidar partisinde olacak. İktidar ve Cumhurbaşkanlığı ile ilgili bir ay tutulması daha hassas bir gündemler olabilirken burada ben şöyle diye bunu yorumlayabiliyorum Türker Bey. Herhalde o tutulmanın akabinde, yani Ekim, Kasım, tabii dava süreci nasıl gidiyor ne olur bilemem ama oradan biraz sevindirici haberler alabilirler. Veya bazı durumlarda farklı iyicil gündemler. Çünkü güneş tutulması biraz iyicil gündemleri gösteriyor. Bir de güneş tutulması olurken orada Neptün, Güneş, Ay, Kuzey düğüm kavuşumu yaşayacaklar. Tam ana muhalefette bu sefer iyicil dörtlü kombinasyon varken güneş tutulması alıyorlar. Yani bunlar çok pozitif, iyi, haber akışında düzgün şeyler anlamına da gelir. Sanırım o tutulmadan sonra ana muhalefeti rahatlatan bazı olaylar olabilir.
Hocam Aynı videoda, sizinle çektiğimiz videoda siz Elon Musk ve Donald Trump arasında da ayrılık olacağını vurgulamıştınız.
Evet.
Bunu hatırlıyorum ve geldiğimiz noktada ikisi de kavga ediyorlar. Biri Truth Social'dan, biri Twitter X üzerinden birbirlerine ağır eleştirilerde bulunuyorlar. Sonunda beklenen oldu. Trump ve Elon Musk ayrıldı. Ki çok iyi anlaşıyorlar gibi gözüküyordu. Hatta Elon Musk diyor ki Trump benim sayemde seçimi kazandı. Bir partiye, ortada duran bir parti kurmaya ne dersiniz diye de bir anket açmış Elon Musk. Elon Musk ve Trump ikisini de değerlendirecek olursanız nasıl bir dönem bekliyor onları?
Ben burada biraz ezoterik okuma yapacağım.
Tabii tabii.
Hatta biraz dip gireyim. İkisi farklı yapılara hizmet ediyorlar Türker Bey. Birisi Mars ekolü, birisi Satürn ekolü. Bunları daha sonra çok açacağız. Çünkü artık çok ayyuka çıkacak. Fakat bu toplumsal tanımlarda olduğu gibi bir tapınma değil. Yani bu sıradan bir tapınıcılığın ötesinde bu o gezegen öğretilerin, o doktrinlerin günümüze kadar kuşak kuşak geldiği son görevliler, öyle söyleyeyim. Biraz üstünü kapatayım burada. Satürn Amerikan başkanlarının da, yani Druidlere kadar giden sistemde Satürn aktif. Satürn daha kabalı, daha kaba, böyle kapalı, kabalanında zaten beslendiği kapalı bir yapı ve bunun bu sistemi daha sürdürmekte iddialılar, açık söyleyeyim. Buraları biraz filtreli geçmeye çalışıyorum.
Anladım.
Fakat Elon Musk kafasına göre bir şey yapmaya çalıştı. Hatta geçen haftaki yayınınızda Mars niye bu kadar ateşli bir şekilde Mars'ı savunuyor falan dediğinizde o Mars ekolüne hizmet etmek istiyor. Çünkü o eski Roma İmparatorluğu'nu yeni Roma adı altında Amerika'nın içinde kendi öğretilerini yavaş yavaş ortaya çıkartacaktı. Hatta bunu biraz daha öteye alayım. Elon Musk'ın hedefi, bu benim teorim bu arada, kendi çocuğunu özel bir genom projesi gibi oluşturdu biliyorsunuz. Eşi Satürn'den gelen bir melez olduğunu iddia ediyor. Bu kendi iddiaları. Satürn'lü bir melezim diyor. Bunu her yerde vurguluyor. Ondan sonra dünyada oluşturulmuş bir melez yapayım diyor. Özellikle o bayandan bu çocuğunu meydana getirmesi, ben burada hatta o Oval Ofis'teki günlerde hep aynı okumayı yaptım. Satürn'den gelen asıl genom benim oğlum imajı veriyor. Yani geleceğin başkanı Elon Musk'ın oğludur dedim ben. Elon Musk değil ama Elon Musk'ın oğludur. Ben bunu iddia ediyorum. Hatta bu çok uzak gelecek değil. Onu 18 yaşına 20 yaşına falan iktidara getirebilirler. Öyle bir durum gündeme gelebilir.
Çok ilginç. Geleceğin başkanı X olacak diyorsunuz yani.
X, ben X, hatta o Oval Ofis'teki tartışma, şakalaşma her şey bir projeydi. X'te bu belli ki evde bunun şakası yapıldı. Sen geleceğin başkanısın, sen o koltuktasın bile denmiş olabilir çocuğa. Çünkü bu çok derin öğretilere, ben biraz daha önce de konuştuk bunu Türker Bey.
Ağır nasıl anlatayım? Yahudi mistisizminin falan dayandığı yerler tamamen burayı göstermeye başladı artık. Yani bunlar belli doktrinlerin, hangi başkanların hangi gezegen doktrinlerine, hangi yapılara, yani bu sandığımız kadar basit değil artık. Şu örgütün elemanıymış, burasıymış gibi bir yerden değil. Bunlar artık çok temel. Çünkü planlanan durumda, yani yakın gelecek zamanda dinlerin de yok edilmesi var. Dinlerin ortadan kaldırılacağı bir projede daha modern bir yapıymış adı altında. İşte Satürn doktrinleri ortaya çıkartılacak. Şu gezegenin öğretileri zaten bizim yapılarımız onlara dayanarak yapıldı. İşte biz eski Roma'yı ona göre kurduk, bunu ona göre kurduk. Bunlarla ilgili pek çok şey karşımıza çıkacak.
Hoca ezoterik astrolog olduğu için tabii ezoterizmle harmanlayarak söylüyor ama çok iddialı bir söylem. Peki Trump'ı şöyle diyorlar, yani önümüzdeki günlerde zor dönemler bekliyor deniliyor.
Evet.
Doğru mu sizce bu?
Doğru. Türker Bey, Trump'ın haritasının hep güçlü olduğunu iddia ettim ama kısa bir daralan, artık süresi biraz daraldı. Daha önce söylediğim her şeyin arkasındayım. Adeta yapması gereken birkaç şey var. Onları hızlıca yaparsa artık imza mı atacak, bir şey başlatacak mı? Onları yaptıktan sonra ya suikast ya çok ani hastalandı diye sıvıdan zehirlenirse de sıvıyla zehirlenecek ya da işte eceliyle öldü, öyle öldü, böyle öldü gibi yapacaklar. Ama ben onun ölümünü sıvıdan gibi görüyorum. Suikast gibi olursa da daha sıvıyla alakalı bir şeyden olabilir. Ölümünü görüyorum yani, öyle söyleyeyim.
Evet, size.
Bu yakın gelecek zamandaki politikalarda, yani çok uzak bir sürece kalmadan Trump yapması gerekeni yapıp devre dışı bırakılacak.
Sezon başında The Economist'in kapağını konuşmuştuk sizinle. Orada elektrik kesintilerini de konuşmuştuk.
Evet.
Ve İspanya'da, Portekiz'de yaşanan elektrik kesintileri dikkatleri, evet lokal olur demiştiniz.
Evet. Lokal olur demiştik hatta. Tüm Türkiye için, aman tüm işte dünya çapında daha global bir kesinti beklemiyorum.
Dünya için.
Lokal lokal olur demiştim. Avrupa olabilir demiştik. Amerika'nın belli bölgeleri olabilir demiştik. Çünkü açıkçası göstergeler çok net bu konuda Türker Bey. Bir böyle ince ayar verilmesi gibi. Yani bu gerçek anlamda bir güneş patlaması kesintisi değil. Ama olacak her şey bir mantığa oturtulması adına işte güneş patlamalarından oldu, sismik patlamadan oldu, bu böyle oldu gibi bir temele oturtacaklar daima.
Yani devam edecek diyorsunuz.
Devam edecek. Ben artık bunu şöyle söyleyeyim, belki bizim ülkemizde de bir ince uyarı gelecek. Ama bunu diyorum ya, bu savaş gündemi kararırsa olur. Yani savaş, bu bahsettiğim göstergeler ışığında çoklu ülkelerin iç içe girdiği bir savaş gündeme gelirse, bir yerden iç savaşla, bir yerden işte elektrik kesintisiyle o yakın ülkelere de bir ince gözdağı niteliğinde olabilir.
Putin ve Zelenski'ye baktınız mı?
Putin ve Zelenski'de ben orada çok tam tersi bir şey savunuyorum Türker Bey. Putin haritasına çok hakimim, hep söylüyorum. Çünkü benim Rus astrolog, Putin'in astrologlarıyla bağlantıda olan arkadaşlarım var. O yüzden onun haritasıyla ilgili bazen kombine yorumlar yapıyoruz. Burada çünkü ezbere gitmek istemiyorum. Putin'in ben herkesin bahsettiği gibi atağa geçeceğini hiç düşünmüyorum. Hatta bu olaylarda birazcık daha defansif, geriye çekilerek bekleyecek. Çünkü onun göstergeleri daha atak göstergesi değil. Olağanüstü bir şey olmadıkça, hani kuyruğuna basılmadıkça veya o tehdit falan almadıkça. Çünkü haritasına göre ve şu anki durumuna göre herkes kendi astrologları dahil durağına geçti diyorlar.
Zelenski?
Zelenski ile bu ara ilgilenmedim açıkçası. İran'a çok odaklandım. Ciddi bir şekilde İran ve İsrail'e.
Ama siz İran'da özellikle bekliyorsunuz yani.
İran'da çok önemli şeyler bekliyorum Türker Bey. Çünkü seneye olacak tutulmalar, kova aslan, aslan kova tutulmaları tam İran'ın tepesinde oluyor. İran'ın kadim literatüre geçmiş iki tane haritası var. İkisini de teyit ettim ki ben birinin doğruluğundan yanayım. Yani birisi 1 Şubat 1979 15.00, birisi 1 Nisan 1979 09.35. Bu iki haritadan bana daha yatkın olan, yani daha doğrusallığına baktığımda 1 Şubat olan kova, güneşinin kova olduğu harita çok doğrusal geliyor. Bu arada iki haritayı da ben hala eş zamanlı gidiyorum, ne olur ne olmaz diye. İkisinde de çünkü çok fazla Koç burcu tetikleniyor. Seneye bu hem Koç'taki Satürn-Neptün kavuşumu hem kova aslan tutulmaları, barım barım İran'ı konuşacağız, yani barım barım. Hatta oraya bir ekleme yapayım. İran'ın 5'e bölüneceğini iddia ediyorum. 2'ye 3'e değil 5'e bölünecek. Dediğim gibi umarım bize sıçramaz.
Sıçrama ihtimalinde Türkiye'nin haritalarına baktığınızda ne görüyorsunuz hocam?
İşte sıçrarsa çekiliriz içeri gibi görüyorum Türker Bey. İçeri çekilmememiz adına orayı lokal geçmemiz lazım. Yani beni tek korkutan bu anlattığım, bakın onlarca göz. Şöyle söyleyeyim. Biraz bizi izleyenlerin de içi rahatlasın. Çok hassasım çünkü yaklaşık aylardır, haftalardır bu 3. Dünya Savaşı üstündeyim. Şöyle söyleyeyim, bizim ülkemiz 1. Dünya Savaşı'ndaki göstergeler gibi dışarıdan izleyecek. Ona herkes rahat olabilir. Mümkün olduğunca dışarıdan izleyeceğiz.
2'deki gibi.
Katılmadığımız savaşta, evet aynen öyle, pardon.
2'deki gibi.
Tamamen dışarıdan izliyoruz, katılmıyoruz. Fakat biraz daha Orta Doğu'da ve özellikle İran'da olanlarda hafif bir çekilme olabilir.
Anladım. Evet, siz biraz Türkiye'de de benim anladığım kadarıyla hani yayının başından beri böyle biraz farklı hareketlenmelerden endişelisiniz gibi geldi.
Tabii. İşte o hareketlenmeler Türker Bey, geçen senenin sonunda söylediğim gibi iç savaş gibi değil. İç savaşta tam tersi çok demokratik, çok sevimli. Hatta işte o gençlerimizin Pikachu'yla koşmaları gibi falan. Resmen o gösterge vardı. Çünkü Venüs, Merkür kavuşumları üçgenler attı her yere. Bu benim kişisel fikrim değildi. Ayaklanma olsa bile onun çok sevimli, sevgi dolu geçeceği zaten haritada barın barın belliydi.
Dolayısıyla ben öyle kendi ülkemizi saçma sapan bir durumdan karıştıracak bir şey düşünmüyorum. Fakat bu dünya savaşı olağanüstü bir halde hani her yerden gelirse bize bununla ilgili bazı yaptırımlar, bazı böyle dışarıdan etkiler olabilir.
Peki şimdi Jüpiter yengeçten başlamıştım yayının başında. Kişisel olarak kişiler ne yapsın? Yani burçlara baktığınızda kimler şanslı, kimler şanssız, nasıl bir dönem bizi bekliyor?
Jüpiter yengeçte Türker Bey, <clears throat> yengeç arketipini herkes taklit etsin. En güzel verim bu. Tabii ki natal haritalarımızda şöyle, zaten yengecin düştüğü yerden herkes spesifik o şansı alacak.
Ne demek o?
Kimisi evlilik evinden alacak, kimisi para evinden alacak, kimisi krediler, borçlar evinden, mutlaka herkes parça parça alacak. Çünkü bu %30, %35 çalışan bir Jüpiter ikizlerde %90, %100 çalışıyor yengeçte. Yani çok verimli bir gösterge olduğu için herkes güzel etkiler alacak. Fakat bunu insanların daha da lehine çevirmesi için yengeç arketipi taklit edilecek. Aileye, vatana, tüme, temele bağlılık, sahiplenicilik, duygularımızla hareket etmek çok ilginç. Akılla değil. Bu süreç her zamanki ben bir toprak grubu insanıyım, akılcılıktan yanayım.
Ben yengecim hocam.
Duygularımızla hareket edersek kazanacağız. İç sesler kazandıracak, duygusallık kazandıracak, sevecenlik kazandıracak. İşte yemek yediğimiz, hayatı paylaştığımız dostlarımız, kardeşlerimiz, ailemiz, bunlar kazandıracak. Bu süreç tamamen bize bunu gösteriyor. Zaten ülkemiz için de güzel dediğim o. Bizim çok güzel bir yerde, hem tepemizde, birinci evimizde daha önce de bahsetmiştim. Ülkemize de bu sevimli imajı verecek. Yani nispeten biraz aile içinde herkes mutlu olacak. Herkes birbirine daha sevgisini, duygusallığını rahat gösterebilecek. Birbirimize bağlılığımızı kanıtlayacağız. Yani bu yengeç arketipi çok güzel, çok etkili. Hatta bunu biraz artırayım. Güzel kontaklı, <clears throat> iyi dereceli ay tutulmalarında Jüpiter yengeç sürekli tetik alacak. Bunu her astrolog söylemedi mesela. Çünkü yengecin yüceldiği yer ay, kendi gezegeni ay. Ay tutulmaları bu yıl boyunca, yani 2025 sonu 2026 boyunca Jüpiter'in orada transiti boyunca olacak olan öyle krizli dereceler hariç, 29'lar 28'ler hariç güzel dereceli ay tutulmaları da oraya sürekli kontak ve destek atacak. Bu oradaki güzel etkiyi parasal şans, bolluk, bereket, dediğim gibi aile içinde huzur, dostlarla keyifli zaman geçirme, vatan içinde huzur. Vatan. Bizim bu göstergelerimiz de hep kendi içimizde halkın huzurlu olması anlamına geliyor zaten.
Türkiye'nin de yükseleni yengeç.
Aynen, yükselenimiz ve halk, yani biraz 12-1 aksında oluyor çünkü tam da ayımızın üstünden geliyor. Yani güzel etkilerle gelecek. Dolayısıyla bunun kendimize nispeten iyi etkiler vereceğini düşünüyorum.
Yani parayı bulacak burçlar yengeç mi hocam?
Parayı bulacak daha ikinci ev kontağında olanlar ama yengeç 2'ye düşenler, 8. evine düşenler para konusunda daha şanslı olacaklar. Yengeç şöyle bir gezegen güneşimizle tam transitindeyken Türker Bey yükselende de etkilidir tabii, diğer kontaklarda etkili, fakat güneş gezegen kavuşumları ben ekstra önemserim. Çünkü o gezegenin bütün kendi kudretini, gücünü sizin güneşinizle birleştirir. O yüzden güneşi yengeç olanlar, yani sizin gibi, yani yükseleni başka da olsa, ay burcu başka da olsa bu döngüden daha güzel etki alacak. Özellikle tam güneş kavuşumlarınızda 5 derece orpla, 3 derece orpla o zaman over etkiler olur. Şöhret getirir, ün getirir. Yengeç burcu Sirius'la alakalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nde ünlü olan herkesin haritasında yengeç göstergesi vardır.
Allah Allah.
Oyuncular, sanatçılar, bir dönem Türk sinemasındaki herkes güneşi yengeç bayanların. O yüzden yengeç ün, şöhret etkisini çok beraberinde getirir. Özellikle 14 dereceler, Sirius derecelerinde gezegenler varsa, güneş oraya yakınsa bir anda ünlü olmaya getirebilir. Daha güzel etkiler varsa kalıcı şöhreti beraberinde getirebilir. Yani bu sene dış politikaya bakmadığımızda kendi ülkemiz için biraz daha yapılanma, rahatlama, biraz psikolojimizi onarma gibi görünüyor.
Ekonomi hocam.
Ekonomi için ben daha önce de söylemiştim. 2026'ya kadar falan bir tık daha rolantideyiz. Ama 2026-2027 ekonomik krizi pek çok yerden herkes hissedecek. Şöyle
Tam tersini bekliyordum. Tam tersi demenizi bekliyordum.
yok, biraz daha ilerleyince hissedeceğiz onu. Neden? Şöyle bir şey söyleyeyim Türker Bey. Bu da benim öngörüm. 2026'nın ocağı gibi düşünüyorum ama çok yakın zaman olduğu için kendimle de çelişmek istemiyorum. Trump'ın bir gece böyle yeni yıl sonrası bunu söyleyeceğini düşünüyorum. Belki 2027 ama bir yıl bu kadar atar mı? Yılbaşı ertesi çıkıp doların artık tedavülden kalktığını falan söyleyecekler. Yani dijital para çok hızlı yeni yıl ertesi gündeme girecek.
Bu çok iddialı hocam. Yani dolar yeni yıldan sonra kalkacak diyorsun.
İşte 2026'ya yetişmese de 2027 demek istiyorum o yüzden. Ama yeni yıl ertesi bu haber verilecek. Böyle 1 Ocak itibariyle dolar artık tamamen şöyle olmuştur, dijital para kullanıma girmiştir gibi çok net bir resmi açıklama gelecek.
Ben
Hatta açıkçası başından beri biraz dolaylı konuştuğum buydu. Sanki Trump bunu tamamlamasını bekliyorlar. Bu dolarla ilgili de olayı açılımı yapıp artık tamamen dijital paraya geçildikten sonra belki de başına ne gelecekse gelecek. Çünkü bu Trump'ın tamamlaması gereken en önemli görevlerden biri. Haritasında da bu görünüyor. Orada bir Uranüs-Plüto kontakları var hep parayla ilgili.
buraya meşhur, ben not alıyorum da meşhurum ya, notumu aldım yani. Dolar kalkabilir diyorsunuz. Bu
Trump açıklayacak kaldırıldı diye.
Çok iddialı. Çok iddialı.
Ben severim iddialı konuşmayı, biliyorsunuz Türker.
<laughs> O zaman tabii Amerika'daki o sistem tepetaklı, dünya tepetaklılık olur hocam.
Şöyle mutlaka bir şeye geçireceklerdir onu. Yani işte dijital para, dijital dolara geçireceklerdir. Dijital bir şey. Yani bunu öyle bir yere oturtacaklar ki kağıt paranın sonu diye anlatacaklar. Hani artık yaptığımız sisteme bu uymamaya başladı. Bu daha ilkel kaldı. İşte bundan hastalıklar bulaşıyor. Bundan hesaplama zor. Kayıt dışı ekonomi oluyor. Bu o kadar mantıklı bir şekilde lanse edilecek ki inanın bana hepimiz o çok güzel bir karar. Ne kadar saçmaymış eskiden filan. Diyorum ya, yeni dünya düzeni şaşırtıcı bir şekilde tam onay ala ala herkesten gelecek.
Madem yeni dünya düzeni dediniz, Amerika-Çin rekabeti o zaman ne olacak hocam?
Amerika için uzun bir süre bayağı böyle gidecekler. Yani ben onlarla ilgili bu son dönem için açmadım ama uzak gelecek zaman açılımlarında 2038-2042'lere kadar falan hala ikisi dev gibi görünüyorlardı.
Yaz özelinde hocam, önümüzdeki yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos, neye dikkat etmek lazım? Kişileri ne bekliyor? Tutulmalar falan var mı mesela orada tutulmalarda?
Tutulmalar yok. Tutulmalar Eylül'de artık.
Eylül'de mi?
Hı hı.
Depremsellik hani genelde biz hep tutulmalarda ya da dolunaylarda bekliyoruz ya. Öyle bir etki var mı?
Şimdi depremsellik şöyle bir şey Türker Bey. Bu dolunayın veya ay tutulmasının deprem oluşturabilmesi için sabit bir burçta olması lazım. Kova, Aslan, Akrep ya da Boğa'da.
Aslan Maraş depremi.
Özellikle Aslan bizim ülkemiz için ekstra sıkıntılı bir gösterge. Çünkü Aslan aynı zamanda yer küre demek. Bizim Türkiye Cumhuriyeti haritasında yer küreyi de simgeliyor. Aslan tutulmalarına ekstra bir dikkat kesilmemiz lazım. Çünkü bir de Aslan burcu tutulmalarında ya da dolunaylarında Dupe sabit yıldızı öne çıkıyor. Dupe derecesiyle öne çıktığında dupe toplu ölümler, toplu can kayıpları demek. Burada sabit yıldız kontakları da önemli. Şimdi her dolunay 5 derece dolunayla 7 derece dolunay aynı etkiyi vermiyor. Yıkıcılıkta da vermiyor. Dolayısıyla o dolunayda tam bir gün önce dupe ile kavuştuğu için o kadar yıkıcı, o kadar tehlikeli oldu. Ben her zaman söylüyorum, o dolunay 3 gün sonra olsaydı bu ölümün onda biri falan gerçekleşirdi. Oradaki dupenin başrolde olması olayı çok etkiledi. Şimdi maalesef korkutucu olan şu: 2026 ay güneş tutulmaları Kova Aslan'a geçiyor. Aslan burcu burada dolunayla tetiklenmiyor artık. Ay tutulmasıyla ve güneş tutulmasıyla tetikleniyor.
Daha mı şiddetli yani?
Tabii tehlikeli ve bu bizim ülkemiz için de sıkıntılı, dünya genelinde de sıkıntılı. Zaten Türkiye Cumhuriyeti haritasında bütün büyük depremler sabit burçlarda gezegen stelyumları, gezegen kombinasyonları üstüne bir tutulma. Tutulmanın 2 gün önce bir gün sonra, yani tam 1-2 gün aralıkla olduğu zamanlarda gerçekleşmiş.
Bu 6.2'lik deprem 23 Nisan'da olan Orada öyle bir etki var mıydı?
Yok, bunun yıkıcı olmadığı da belli. Bunlar şöyle söyleyeyim Türker Bey, dediğim gibi yani illaki depremler olacak, oluyordur da ben yıkıcılığını test etmemiz adına sabitlerde kare ya da keskin açılar alıyorsa, üstüne ay tutulması ya da dolunay varsa, dolunayın bulunduğu derece sorunlu derecelerse, yani şöyle düşünün, bir hasta evet kalp damarı tıkanı ama o gün ölmüyor. Pek çok olayın onu tetiklemesi gerekiyor. Gökyüzünde de böyle, yani düz mantık bir okuma yapamayız. Her dolunayda deprem olacak, işte her bunda bu olur gibi değil. 4-5 tane göstergenin onu tetiklemesi gerekir.
Hocam notumu da aldım, fotoğrafını da çektim hatta. Çünkü çok flash sözler söylediniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayında.
Çok sağ olun. Böyle takır takır hepsini anlattınız valla. Aslıhan Ünal Hoca'yı Instagram'dan değil mi hocam? Sizi takip edebilirler.
Evet, sadece Instagram'dayım ve sizinle <laughs> yayınlardayım.
<laughs> Eyvallah. Hocayla bir canlı yayında imza attık. Onu da tekrar dönüp Ne Var Ne Yok Soru Cevap YouTube kanalında izleyebilirsiniz efendim. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Videonun altına yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.